Hepiniz hoş geldiniz. Çok kısa bir video olacak. Sadece deneme netimi konuşacağım. Normalde siz bu denemeye bir ay önce girdiniz ama ben daha yeni girdim. Birkaç gün oldu gireli ve aslında birkaç gün önce video çekmiştim. Ama videoyu nasıl çekmişim biliyor musunuz? Videoyu böyle çekmişim yanlışlıkla ve hiç haberim yok. Asla haberim yok. Yani anlamadım. Hemen kamera karşısına çekip, kamera karşısına geçip hemen bir daha çekeyim dedim. Dediğim gibi siz buna bir ay önce girdiniz ama ben daha yeni girdim. Çünkü benim e, hani okulda denemeye girmiyorum ve şu an denemelere girdiğim platform daha yeni yolladı. Aslında yeni yollamadı. Bir hafta falan oldu. <laughs> Bir hafta oldu ama ben birkaç gün önce çözdüm daha. İki hafta da olmuş olabilir. Neyse. Hemen çok kısa bir şekilde netlerimi söyleyeyim size. Ee, Türkçe'de benim otuz dört doğru beş yanlışım var. Bir tane boşum var dil bilgisinden. Yani otuz iki yetmiş beş. Bunun bana bilgisayar bana sosyali kolay geldi. Ben sosyali yapamayan bir insanım. Sosyal netlerim benim hep düşük geliyor ama bunda on altı doğru iki yanlış geldi. Yani on beş buçuk geldi. Matematiğe geçersek matematik otuz bir doğru iki yanlış geldi. Yani otuz buçuk. Fen de sanırım on beş doğru dört yanlış olması lazım. Evet, fen de on beş doğru dört yanlış, yani on dört net. Totalde benim doksan iki yetmiş beş netim var. Ben bilgisayar malının bu Türkiye genel denemesini beğendim açıkçası. Herhangi bir branş aşırı zor değildi. Herhangi bir branş yine çok kolay değildi. Bence tam iyiydi. Sadece bana sosyal bir tık kolay geldi. Hemen çok kısa bir video olsun istedim. Size paylaşayım dedim netimi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum. Bay bay.